Arkadaşlar merhaba, ben Serkan Işkın. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Çok uzun tutmayacağım videoyu ve bir bildiri yapacağım. Yapacağım bildiri şu arkadaşlar. Ben normal işte PIC Basic Pro'yu zaten bitirdim. Şu anda SolidWorks ile ilgili bir şeyler paylaşımlar yapıyorum. MikroC'ye başlayacağım inşallah. Ama bundan önce yani daha doğrusu aralarda şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Mesela bugünkü paylaşacağım ilk bunun videosu. Benim kullandığım ve genel itibariyle herkesin kullandığı fakat kullanırken bazı sorunlar yaşadığı programların sorunları, hataları ile ilgili kendi bulduğum çözümleri anlatacağım. Çok fazla olmayabilir tabii ki bunlar. Arada karşıma çıkarsa, önemli bir şeyse, zor bir şeyse, araştırıp bulabildiğim bir şeyse bunu paylaşmayı düşünüyorum kısaca hemen. Ve bugünkü ilk karşılaştığım hata arkadaşlar şu VirtualBox, yani sanal bilgisayar oluşturma. Biraz ekranım dağınık. Bu da bir proje üzerine çalışıyorum şu anda. O projeyi bitirdiğim zaman düzelteceğim. Bu proje için ben de yaptığım şeyleri, setupları, denemeleri başka bir bilgisayarda yapma ihtiyacı duydum. Bunun için de sanal bir bilgisayar oluşturmam gerekiyordu. Sanal bilgisayar oluşturucular içerisinde en güzeli VirtualBox. Daha önce de kullanmıştım ama uzun zaman olmuştu. Şöyle bir sürümünü indirdim arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra zaten internette kolay bir şekilde bulabilirsiniz. 4 küsür sürümü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, tam ismini bilemiyorum. 4.3 falan galiba. Neyse, yüklediğiniz bir şekilde zaten sıkıntı olmaz. Benim sorunum şu arkadaşlar. Buraya geldikten sonra açtık. Windows 7 veya Windows 8'de 64 bit kurulumlarına bir hata veriyor. Bu sürümden kaynaklı değilmiş yalnız bu. Hani sürümden kaynaklı diyebilirsiniz belki ama başka sürümlere yüklediğiniz zaman da veriyormuş. Biraz araştırdım. Ama çözümünü buldum. Bir tane Türk forumunda yazıyordu. Şimdi neresi olduğunu tam hatırlayamıyorum ismini ama Technopet sanırım. Ve İngilizce bir forumdan onlar da sanırım bulmuşlar zaten. Ben size bunun video açıklamasını kolayca güzelce anlatacağım. Çünkü orada yazmışlar ama bilmeyen biri yapamayabilir. Yani ben mesela ilk etapta biraz uğraştım anlayana kadar. Neyse arkadaşlar, sorunumuz şu. Ben size hemen şunu göstereyim. Şuraya ben bir tane yeni oluşturuyorum. Bu programı bildiğinizi varsayıyorum. Serkan isminde Windows 7 64 bit bir işletim sistemi oluşturuyorum. Ve belleğini burada arkadaşlar 2 GB veriyorum. Aslında bunu 4 GB vermek gerekiyor ama bu VirtualBox 4 GB verdiğiniz zaman benim 6 GB, geriye bana 2 GB daha az kaldığı için izin vermiyor. O yüzden ben 2 GB veriyorum göstermek için. İleri diyorum. 25 GB kendisi bir alan ayırıyor. İsterseniz bunu düşürebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Ben videoyu çektiğim için çok önemli şu anda.
Evet, şu anda ben işletim sistemimizin sanalını oluşturdum. Bunun ayarlarını yapacağım arkadaşlar. Hemen ayarlarından tek yapmam gereken şu anda benim için önemli olan işletim sistemimin yerini göstermek. Onu da şöyle şuradan hemen, pardon yanlış şeye tıkladık. Evet. Şuradan ben Windows 7'yi seçiyorum. Tamam diyorum. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi sorunumuzu göreceksiniz. Şöyle biraz büyüteyim. Şuradan ben Windows 7 64 bit seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir kurulum ekranında bana bir hata veriyor. Windows 8 kurmaya çalıştığınız zaman da bu hatayı aldım, ben aldım yani. Gördüğüm kadarıyla çoğu insan almış. Bakalım, biraz bekletiyordu burada. Hatamızı görelim. Evet, hatamız şu arkadaşlar. Böyle bir hata veriyor. Şimdi bunun için arkadaşlar tamama basıyorsunuz. Kapatıyor zaten kendinizi. Şu ekran açıkken hemen şuradan CMD şu siyah ekrana geliyoruz. Ve şurada ben size bu şeyi ekleyeceğim. Bu videonun altına not defteri, şu gördüğünüz eklentileri. Zaten önemli olan bu. Şunu arkadaşlar kopyalıyoruz. Aynen. Buraya yalnız CTRL V yaptığınız zaman yapıştırmaz. Komut bu CMD bu şekilde çalışmıyor. Sağ tıklayıp yapıştır yapacaksınız. Ve Enter'a bastığınız anda arkadaşlar şurada benim VirtualBox'taki Serkan ismindeki gördüğünüz gibi veyahut da ismi neyse artık o isim çıkacak buraya. Oluşturduğumuz işletim sistemin ismi çıkıyor. Burada birden bunu neden gösteriyorum? Bunu yapmasak da olur tabi de. Birden fazla işletim sisteminiz varsa hangisinin ismini görmeniz açısından. Her neyse bu Serkan ismini kopyalamamız gerekiyor bizim. Şimdi ondan önce şunu anlatayım. Neden kopyalayacağız? Şu satır arkadaşlar bizim sorunumuzu çözen satır. Burada da kurmak istediğim işletim sisteminin verdiğiniz isim diye bir yer var. Şunu ben şöyle aynen bir kopyalayayım. İşte bizim bu demin şunu kopyalayıp oraya enter yapıp şuradaki ismi almamızın sebebi şu araya o ismi yazmamız. Şimdi buraya ismi, eğer kolay bir isim verdiyseniz elle yazabilirsiniz zaten, sıkıntı yok. Ama böyle egzantrik bir isim verdiyseniz bunu arkadaşlar bu şey kopyalamaya izin vermez CMD. Fakat bunu şöyle yapabilirsiniz. Sağ tıkla işaretle diyebilirsiniz ve şurada bakın yanıp yanıp sönmeye başladı. Mouse'un tuşuna basılı tutarak şöyle seçebilirsiniz. Tekrar sağ tıkladığınız zaman yine öyle bir kopyala işaret çıkmaz. O yüzden tekrar gösteriyorum. Şöyle yapacağız. Şunu buraya sol tıkla gelirsiniz şu CMD simgesine. Tıkladığınız zaman düzenleden kopyala yap dediğiniz anda yine aynı şekilde kopyalarsınız da. Tabii şuraya değil de şöyle herhangi bir yere yapıştırayım. Ama benim Serkan ismi zaten basit olduğu için ben elle de yazabilirim şuraya.
Neyse arkadaşlar, şunu yapmanıza gerek yok aslında. Yani siz direkt işletim sisteminizi kurduğunuz yerin isminin ne olduğunu biliyorsanız direkt sadece şu satıra, şu dediğim yere Serkan yazıp hiç üstteki işle uğraşmanıza gerek yok. Ben size anlatmak için sadece bunları deniyorum. Daha sonra arkadaşlar bunu kopyala yapıyorsunuz. Zaten olayımız bitti. Buraya yine sağ tıkla yapıştır yapıyorsunuz ve şu sistemi gördükten sonra Enter'a basıyorsunuz. Olay bu kadar arkadaşlar. Şimdi deneyelim tekrar. Tekrar başlat diyorum. Benim her şeyim ayarlı. Yine 64 biti seçiyorum. Bakalım aynı hatayı alacak mıyız? Bir de alıyormuşuz, rezil oluyormuşum. Tabii size burada çekmeden önce kendime denedim. Hatayı çözmüştü. Bir de arkadaşlar evet, hatamızın çözüldüğünü şuradan anlıyoruz artık. Dönmeye başladı tuşumuz. Benim forumda yine okuduğum kadarıyla yabancı forumlardan bu hata bazen, yani bu sorunu yaptığımız olay bazen sorunun çözümü olamayabiliyormuş. Ama o zaman artık nasıl yapılır onu bilmiyorum. Ben de oldu. Genel itibariyle de olmuş sanırım gördüğüm kadarıyla. Sadece birkaç yorum ben okudum olmadığı ile ilgili. O yüzden böyle bir hata çıkarsa karşınıza bu videomdan yararlanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha böyle bir videoda yine umarım hatalarda videosuyla karşınızda olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.